Sizi yarattık, gözler, kalpler verdik, ne az şükrediyorsunuz. Tabii ben tıpta en çok Guyton denilen fizyoloji kitabını severdim. Yani işte organların nasıl çalıştığını, o elektriksel mekanizmanı anlatıyor. Tabii o kitabı defalarca en çok onu okurdum. Yani Allah'ın yaratma sanatını anlatıyor. Mesela kandan bahsederken bir toplu iğnenin başı vardır ya, 1 milimetre küp. Oraya 5 milyon alyuvar koymuş o Allah Teala. 5 milyon. Bir iğne, toplu iğnenin başı kadar yere 5 milyon tane koymuş. O 5 milyonun bir tanesi vücudumuzu 20 saniyede dolaşıyor. Akciğere koşuyor. İçinde 270 milyon hemoglobin molekülü var. Oksijen almak için koşuyor. Biz çünkü onsuz yaşayamayız. Gözümüz görmez, kalbimiz çalışmaz, beynimiz çalışmaz. Onu tutunmaya geliyor. 270 tane, 70 milyon tanenin içinde de her birisi 4 tane oksijeni tutuyor. Ama böyle açık güzel yerdeyseniz. Bir de ciğerleriniz iyi çalışıyorsa dolduruyor. Kana kırmızı rengini veriyor. O 20 saniyede vücudu dolaşıyor. Öyle ince yerlerden geçiyor, öyle zorluklardan geçiyor ki bizim için katlanıyor. En dar yerlerden. Şimdi oturuyoruz oralarda mesela sıkışıyor. Bazı yerlerde sıkışıyor. Yine oralardan benim gibi yılmıyor. Yani yine geçeceğim diyor. Salih'e kan götüreceğim diyor. Onun için yıpranıyor. 130 günde ölüyorlar. Şu anda mesela programa başlayalı milyonlarca yapıldı. Bir saniyede 5 milyon tane yapılıyor bundan.
Allah Allah.
Bir saniyede 5 milyon yapılıyor. Çünkü vücutta 25 trilyon var bunlardan.
Her bir saniyede 5 milyon alyuvar yapılıyor vücutta.
De 5 milyon yapılıyor. Tabii. Yoksa oksijeni alıp konuşamayız. Halsiz kalırız. Takatimiz. Ve bu uykuda devam ediyor. Uykuda da çalışıyor. Şimdi Mevla bize böyle bir hizmet ediyor. Yani oksijen alalım bize, yani demirlerden yapabilirdi bu işi. Ahseni takvim ne güzel yaratmış. Tabii bu kalp de merkez, bunun atıldığı yer. İşte Allah Teala diyor ki yarattığım bütün galaksilere sığmam da diyor. O kalbini benim için açanın kalbine, gönlüne sığarım diyor. Şimdi hepsini yan yana getirmek lazım. Bu kan oksijen ama ne için, neye hizmet edecek? Bu kalbe biz Mevla'nın sevgisinden başkasını koymayacağız.